Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte el elsiz oyununu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi kura çekiyoruz. Çek abi.
Ben çekeceğim.
İlk sen çek.
Şunu çekeceğim.
Ben de bunu. Tek el.
Ee, elsiz.
Hadi bakalım ürünlerimiz gelsin. <laughs> Ay, ürün diyorum. Şeyle.
Salatalık geldi.
Hadi başlayalım. Yemeğe.
üç, iki, bir, sıfır. Elsiz. El yok o zaman.
Süre var biliyorsunuz.
Kaç dakika?
Anne bitirecek miyiz?
Abu.
Tabii ki de bitireceksiniz.
Anne elsiz. E kazananı?
Kazananı dondurma. Ama tabii daha burada neler var neler. Sürpriz.
En zoru var.
Süreniz beş dakika.
Ben de düşünmüştüm beş dakika.
beş dakikada yiyebilirsiniz herhalde.
Onu ben de de uzun süre olsun çünkü bitirmiş şu an.
Tek eldir senin biliyorsun değil mi Alara?
Evet.
Hı.
Elsizim ya.
Evet.
Ya niye?
Bence üç dakika kaldı.
Bitecek çok az kaldı. Ah. Arkadaşlar çok zor. Hmm. Ben kazanırım arkadaşlar.
Daha iyi.
Alara yavaş, Alara yavaş yediği için.
Evet. Ama abim de küçük.
Yo, eşitti.
Arkadaşlar merdiven yaptım.
<laughs>
Ay yoruldum. Dişim de acıyor.
Yavaş. Ağzıma. Ben kazandım.
Daha üç dakika.
Bir tane salatayı yiyemiyorsun ya bak.
Şimdi nasıl sıcak?
Ben nasıl yiyeceğim? Ben bunu ağzıma atacağım.
<laughs> Dokunmayacaksın hadi. Hadi.
Batık değil ya, hayır.
Lan salak.
Tabak. Ay iki.
İki elinle değil. Eller arkada.
Emredersiniz.
Tamam tamam.
Ağzınızdakiler bitene kadar.
Tamam el yoktu.
<laughs>
Böyle yapıyor aldım.
Ceza yersin bak.
Ceza var mı ne?
Ceza tek ayak üstünde durmak.
Abo.
Ağzındakiler bitecek.
Oh. Oh.
Bitti.
Tamam. Alara kazandı.
Bitti bitti. Ama sayılır ya bende. Bak azıcık kalmış. Şu kadar.
Hayır. Alara. Birinci şeyi Alara bitirdi. Şimdi sırada ne var?
Hayır.
En zorunda kesin abim kazanacak.
Üzüm.
Evet. Hadi bakalım alın. <laughs> Seç bir tanesini.
Anne gözümüzü açalım mı?
Açın hadi.
Açtık mı? Hangisini alayım? İlk hangisini al.
Yine elsiz gelirse.
Allah'ım lütfen şey gelsin. El, el, teke. Bir, bir, elsiz. Böyle bir şans olur mu?
Au teke.
Böyle bir şanssızlık olur mu? Hocam ben yemeyeceğim.
Şimdi ne vardı?
Getirin meyvelerimizi.
Biraz önce Yiğit söyledi.
Üzüm. Üzüm.
Üzüm vardı değil mi?
Anne kabuklarını da yerim.
Kazanacağım. Hadi bakalım.
Evet.
Yavaş yavaş.
Tek el demiştim. Ceza. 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 Sen de iki el, iki elsiz yiyeceksin. Ceza.
Ben mi anne?
Hayır.
Ben.
Hadi.
Ya saçlarım. Anne saçımı tutacağım bir elimle. Ağzıma sokuyorum hepsini.
Çok kolay. Bir yiyelim.
Hayır. İkinci ceza.
Ne anne, ikinci muzu da mı elsiz?
Tek, ay- tek ayak üstünde duracaksın.
İki defa.
Basayım.
Şimdi değil. Bittikten sonra.
Abi ben bir yemeğe başladım.
Tabağı tutma. Tabağı tutma. Eller arkada.
Dört.
Ya benim yemeklerim niye yere düşüyor?
Üç tane kaldı. Ay ekşi çıktı.
Abi.
Ekşi severim ama.
Devam et, devam et.
Son bir tane. Ben
Lan böyle şey.
bitti.
Aferin.
Bakın arkadaşlar.
Bitti. Ala Yiğit. <laughs>
Aa,
Abi.
en zor ürünümüze geldik arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar abim ceza yedi. Bakın. Tek ayak dokunma. Duvara.
Ya kaç saat duracağım?
İki dakika dur. Bak.
Ya gidin. Ya yapmayacağım ya.
İki defa düştün. Hadi bir daha. Bir daha yap. <laughs> Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar en zoruna geldi. İnşallah elsiz gelmez. Hadi. Ürünümüz gelsin. En son.
Oho.
Kabuğunu da yeriz. Alalım bunu.
Aa.
Kura.
Arkadaşlar şimdi kura çekiyoruz. Elsiz gelirse ben bu yeri terk ediyorum. Çekiyorum.
İlk sen açsana.
Ben açamıyorum.
Korkuyorum. İlk ben açayım. Dur dur. Anne ben gidiyorum. Anne ben gidiyorum. Anne ben nasıl yiyeceğim? Anne yemem ki.
Tamam değiştirelim, değiştirelim.
Yemeyeceğim. Hadi.
Hayır.
Ya lütfen anne.
Hayır, değiştirelim.
Lütfen anne.
Al.
Peki tamam. Değiştirin o zaman.
Bak nasıl yeniliyor görün.
Evet.
Ver.
Tamam. <laughs> Başlayalım.
Değiştiler şimdi.
Hadi bakalım.
Yiğit elsiz yiyecek. Alara tek elle yiyecek.
Ben açtım bile anne hadi.
Ee, başladım.
Soyacaksın anneciğim.
Elimle mi?
Hayır.
E nasıl soyayım?
Hayır, ceza yersin anneciğim. Hayır. Hayır.
Oh. Oo.
Hayır.
Ben nasıl soyayım?
Hayır, bak elinle değil.
Tabağa dokundım sadece.
Hayır, dokunmayacaksın.
Hocam.
Olmuyor. Niye değiştirdim ki ben? Deliyim.
<laughs> Benim gözük. Elim battı ya. Aa yapıyor.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar abime şans gönderin.
Hayır.
Nasıl? Onu da bir düşünsene.
Hayır.
Hayır, bana ne?
Bak sen çok ceza yedin anneciğim.
Ah. Ay anne ağzım o kadar.
O ne lan?
Hadi. Tabağa dokunma.
Tüh.
Tükürmek yok.
<laughs> Anne.
Evet, devam et.
Heh, yolum şundan.
Aman.
Yapacağım. Oo! Süre yok bunda.
Tam sıra olmasın hadi.
Çok zor anne zaten ya. Oha, muzunu yedim. Aç hadi yesene muzu.
Alara sana gelseydi.
Ben yemezdim.
Gerçi sen... Hayır.
Topluyordum.
Evet arkadaşlar.
Ben yemem.
Yiğit sürekli ceza alıp duruyor.
Çünkü hile yapar.
Dördüncü videomuz gelir mi bilmiyorum. Sürekli böyle yaptığı için.
Bana para ver.
Bir daha elimi yıkamaya gidebilir miyim?
Bak.
Bekle. Abini bekleyeceksin.
Ya,
Hayır, niye değiştirdim ki? Sen dedin.
Ben demedim, sen kendin istedin.
Ya <laughs> tam da eli el. Bak elim yapışkan.
O kadar da.
Yiyemeyeceksin herhalde.
Yiyeceğim mi abi?
Arkadaşlar bir şey söylemek ister misin Yiğit?
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Abone olup like atsınlar.
Sen?
Abone olun.
Ve yardım etsinler bana.
Abone olun. Like atın. Beğenin. Yorum yazın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve paylaşın. Bay bay.